Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hatice Hanım, ne yapacaksınız?
Vallahi ne yapayım? Sağ olsun. Ali gelmişmiş.
Yeğenimiz arkadaşlar.
Bacım oğlu aynen. Ya, yeğenlerim gelmişmiş. Onlara indirttirdim arkadaşlar. Eniştem geldiydi. Onlar, onlara şimdi sofrasını serdim. Karnını doyurdum. Yolcu ettim. Eciğini onlara verdim. Şu kova kadar götürdüler yeter deyin. Almadılar. Başıma gene kaldı. Ondan sonra ben de kıyamadım. Eriği yok, çürüğü yok, kurdu bile yok arkadaşlar. Bilmiyorum. Ondan sonra marmelat yapayım diyorum ama baksana hiçbir tane bir şeysi yok arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bu erik.
Ali hiçbir tane bir şeysi yok. Kurdu yok, bir şey yok.
Olmaz, daha taze, tam kıvamına yeni gelmiş.
Aynen. Tam gelmiş, ben de kıyamadım mı? Hemen Ali'ye indirttim. Allah razı olsun Ali merdivenden çıktı, topladı. Ecik yemeye kendine götürdü. Emre'ye dedim. Emre de dedi bilmiyorum kaylan. Nasıl der? Ne yapar? Reçel mi yaparlar? Ondan. Diyeyim bilmiyorum pestil yapayım, bilmiyorum marmelat yapayım. Kıyamadım Ali. Dalında
Hangisini pestil daha güzel olur?
pestil mi diyeyim, ecik marmelat yapayım diyorum.
Sen bilirsin.
Birazını eciğin de zaten şimdi bunu çekirdeklerini alma nedenim ne biliyor musun?
Evet.
Ee, İlistir'den ve geçecek ya bu ya Blender'dan ya İlistir'den belki
Zorlanırım dedin.
zorlanırım şimdi çekirdeklerini böyle hepsini dedim çıkarayım. Şimdi bunu güzelce ocağa koyacağım Ali. Şuna dolduracağım. Ondan sonra bunu güzelce börttüreceğim. Ondan sonra güzelce blenderda şeker miker atmayacağım. Kendi şekeri yeter bunun.
Kendi şekerine olsun.
Kendi şekeri yeter. Hiç şeker atmadan. Birazını marmelat edeyim diyorum. Yine şey yaparız. Kompostu gibi suyunu yaparız.
Hı hı.
Kayısıdan mayısıdan yapmadık. Bir tek fiş, şeyden yaptım. Neydi onun adı? Fişneden ondan sonra biraz şeyden şeftaliden yapıverdim.
Hı. Arkadaşlar Hatice Hanım zobasını yaktı.
Sobayı yaktım. Şöyle az bir su koydum. Dibine sarmasın diyeyim. Bu kat oldu. Yine az bir su Ali. Şöyle.
Azıcık bir su koydu arkadaşlar böyle.
Heh. Şunu şöyle de. Şu şekil. İyi. Boyası güzel çıkacak bir sefer.
İyi bakalım.
Güzel ne? Bunu şimdi
Böyle erikleri de çekirdeklerini çıkardı arkadaşlar.
çıkarttım böyle. Parçaladım. Bunu güzelce börttüreceğim Ali. Mis gibi marmelatını pestil.
Afiyetçe marmelatını, pestilini, hangisini isterse.
He, erik pestilecek onu. Bunu böyle karıştırarak dibine sardırmadan şunu da koyacağım.
Hı.
Bunu güzelce börttüreceğim. Şorya fişimiz var mı?
Nereye?
Şorya. Ne ettin o fişi?
Var. Ne yapacağım bir şey?
Bunu şöyle yedinci listeden uğraşmayın.
Blender'ına tamam tamam halledilir.
Şöyle iki dakikada blenderdan geçireyim, tamam mı? Hiç uğraşmayın.
Tamam Hatice Hanım.
Listerden blisterden. İki saat listerden geçireceğim. Neyin uğraşacağım?
Tamam.
Blenderdan geçireceğim.
Herhangi bir şey katmıyor arkadaşlar. Sade azıcık bir tutmasın diye dibine su kattı.
Dur. Aynen. Bunu böyle bir yarım saat kadar hemen börttüreceğim. Börttürdükten sonra blender'a
Ağzında kapat ki daha şey olur.
aynen bir karıştırayım sarmasın.
Tamam Hatice Hanım, niye kızıyorsun?
Tamam.
Ben kızıyorum bak.
Kızmıyor, kızmıyor. Kızar mıyım sana?
Arkadaşlar kıyamadım. Şunu çöpe atsam nasıl atayım? Atamıyorsun ki ne?
Arkadaşlar bu eriğimiz maşallah bereketli oldu.
Bereketli. Daha da
Yediğimiz kadarıyla ya reçel yaptık. Ondan sonra başka ne yaptın?
bu kadar anama götürdüm. Anam eciğini dediğin gibi pestil etmiş. Eciğini kurutmuş Ali. Gelene gidene de bir yapaz. Yoldan geçene vermiş he.
Komşularına ikram.
Ölümüzün dirimizin için şeftaliyle bundan götürdüm. Enişteme desen gene aynen bereketliydi bu kova, ona verdik. Enişteme demin Ali'ye verdik. Götü dedik. O da az iki üç kilo bir şey yine şu kovayla ikisine şöyle bir vermişimdir. Daha bu kovada şundan herhalde dalında var mı?
Var diyorsun değil mi?
Onu da giderken
Var var. Kim toplayacak bilmiyorum artık.
onu gideyim giderken yine toplayayım da. Anam oraya yol üstü ya.
Bunu şey derken göster görüşelim, tamam mı?
He? Tamam. Oh mis gibi vallahi. Ne güzel oldu. Olunca daha güzel oluyor biliyor musun? Baksana. Şöylece karıştırayım.
O kırmızı olmuş bu.
Kırmızı suyuna bak şimdi. Suyunu göstereceğim, aynı şey gibi olmuş. Neydi onun adı, getiremedim. Şuna bak hala bak. Görüyor musun?
Arkadaşlar siyahlaşmış.
Simsiyah oldu. Demek ki olunca aynı fişne gibi olmuş lan. Ne güzel olmuş.
Ya. Şu şeker falan katma, daha güzel olur.
Görüyor musun? Şeker katmayacağım zaten. Kendi şekeriyle içerken böyle marmelatı da güzel olur da şişemiz var mı bilmiyorum ki. Yine de az bir marmelat yapayım. İyi olmaz mı? Ne güzel boyası.
Az arkadaşlar bu zobayı nereden aldınız diye soruyorlar. Arkadaşlar bu zobayı almadık. Ben varıyla aldım. Kendim. Kendim yaptım arkadaşlar.
Ali. Şunu şöyle göstermek istiyorum. Hemen şöyle yakından suyunu daha arkadaşlar görüyor musunuz?
Oo arkadaşlar bakar mısınız?
Aynı fişne gibi. Şuna kıyılım Ali. Masraf olmaz biliyor. İsraf mı masraf mı derler ya.
İsraf olmaz.
Bunu şimdi böyle aynen mesela ne yapacağız biliyor musun? Bunun suyunu kompostu gibi böyle mesela
Afiyetçe.
yapacağım. Tabii ki böyle yemeklerin yanında mis gibi güzelce ne kışın dediğim gibi makarnanın, bulgur pilavının, tabii ki pilavın yanında böyle diyorum ya güzelce ne eriştenin yanında mesela güzelce ne bestili de bunun, o ne bestili olur ha.
Afiyetçe yiyeceğiz.
Simsiyah güzel bestili olur bunun var ya. Aslında o şeydeki daldaki var ya Ali.
Hı hı.
Onu toplayak da hiçlenmesin. Ya anama ya idek hiçlenmesin yapayım ya.
Boşa gitmez.
Boşa gitmesin onu. Ha böyle iki dakika diyeyim ona bestil. O sevmiyor.
Tamam sen yap Hatice.
Anama yapayım olmaz.
Ben bir şu şeyleri atayım geleyim, çöpleri, tamam.
Tamam canım sen at gel.
Hadi kolay gelsin sana.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kamera açık, haberin olsun.
Bunu böylece güzelce ne yapalım.
Ne nerede? Ha. Yok, beni mi çalıştıracak?
Ne bileyim ben kolum yoruldu da onun için dedim.
Hı, az biraz daha acele etmesen.
Yo yo hemen insin ki iki dakika.
Hı.
Börttüreyim dedim şöyle.
Ver bakayım, ver ver.
Al bir.
Ver bakayım nasıl oluyormuş.
Ben tutayım tut bir.
Aç.
Kolum çünkü ayıtladım. Ne ya kolum yoruldu canım.
Ver ben bir tutayım mı?
Ya bu evet ya.
He? Ozan fazla bilme. Fazla bilme. Daha şey yapacağım. Bu şekil. Hep. Arkadaşlar böyle bu şekil. Hepsini bir, bir geçireyim. Görüşürük, tamam mı Ali?
Tamam. Örüyor dedin, ne örüyor?
Bu salça gibi elime yüzüme patlıyor ya. Kollarım neyin hep yandı.
Arkadaşlar aman dikkat et ha.
Vallahi patlıyor şey diyor bu. Aynı salça gibi baksana. Ta şeyler battı.
Oo.
Aynı salça atıyor ya.
Sen bunu bestin mi yapıyorsun, ne yapıyorsun şimdi?
Vallahi aynen bu şey oldu. Şöylece sana diyeyim. Reçel gibi oldu bu. Marmelatı oldu. Bestile de koyacağım. İki üç şişeye koyacağım böyle. Bilmiyorum.
Şişen var mı?
Şişe var. Oraya ayarladım şişeyi de.
Yetmez ki o şişeler.
Yok, mahsus az koydum. Bestile de dökeceğim bir tepsi.
Hmm.
Çünkü bunun bestili var ya, o kadar güzel olur ki simsiyah. Baksana ne güzel oldu. Şey gibi atıyorlar, salça gibi atıyor, elim ayağım yandı hep.
Kırmızı olur. Dikkat et aman bir yerini yakma.
Pat pat patlıyor. Geçirdim de şeyden, blenderdan. Daha da içinde şöyle tekleme şöyle az arada var gibi geliyor.
Var.
Ama güzel de oldu baksana. Bu şey gibi de güzel oldu biliyor musun?
Güzel, ellerine sağlık.
Aynen hani böyle kızılcık kolu da marmelatını yapıyoruz ya.
Hı hı.
Onu aksattı.
O şekil gibi oldu değil mi Hatice Hanım?
He he. Aynı şeye de güzel olur. Ekmeğe banmaya da güzel olur bu. Böyle şeyde ne, bazlama mazlama inşallah.
Ama iyice pişmesi lazım.
Kışın pişiriyorum ya, karıştıra karıştıra. Şurada işte kaynıyor. Hiç.
Kaynadıkça iniyor.
He.
Ama çok sıçrıyor ya, altını fazla yakma.
Yok zaten içinde hiçbir şey yok. Aha ya. Baksana onunla.
Közüyle pişiyor.
Aynen közüyle böyle. Çünkü karıştırmasam da dibine tutuyor. Bu şey olacak. Bana şöyle uzun uzaktan şöyle hani karıştırmaya şey yapsana şöyle salça.
Aha. Şimdi ben nasıl yapayım?
Yok yok kurek kurek. Şimdi nasıl kollarıma mesela bunu şöyle uzaktan salça da lazım. Bunu uzaktan şöyle duracağım.
Hmm.
Bunu böyle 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 karıştıracağım bak. Hem şeyini karıştırdığın zaman var ya, hem tutmaz hem de şeydir, salça gibi atıyor ya, atmaz karıştırdıkça.
Dibine tutmaz.
Arkadaşlar şimdi tepsinin içine yağı şöyle döktüm, yağı altına koydum yağsını. Tepsinin içine bir sefer laylon koymadım. Tepsiyi yağladım. Şimdi şöyle tepsiye arkadaşlar pestilimi şu şekil şöylece kepçeyle şöyle. Geçenki ince olmuş. Bir sefer dedim şöyle biraz kalın bir şekilde şöyle arkadaşlar kepçe kepçe şöyle koyacağım arkadaşlar. Üstüne de şöyle bir güzel arkadaşlar mis gibi bir tül örteceğim, çapıt. Ağzına toz toprak olmasın deyin. Ağzını şöyle şu şekil soyunca örteceğim arkadaşlar. Tepsiye ya bismillah diyelim. Arkadaşlar aynen salça gibi atıyor. Pat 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 bir yerimi yakacağım diye korkuyorum. Her taraf bu şekil böylece. Aliciğim yardım edeceğim bana bir dakika. Altına atıp da bir.
Hortumu bir at da gelsene bir. Bu şekil arkadaşlar. Böylece tepsiye koyuyorum. Kalın cana böyle vaziyet şöyle. Bir sev.
O çok değil mi?
Yok kalın olsun. Geçenki pek ince olmuş. Öyle olmuyor.
Arkadaşlar bakar mısınız mis gibi.
Sıkı oluyor. Bu bestil arkadaşlar. Bestil yapıyor. Şimdi böyle tepsimi Ali.
Tutayım mı?
Tutma bir dakika. Elleme.
Hı.
Elleme canım benim, elleme.
Hı.
Tepsiyi yağladım bir sefer altına.
Bunu nereye koyacağım onu söyle.
Bunu şuraya koyacağım. Üstüne bez örteceğim.
Bence çatıya koyalım.
Nereye?
Yukarı. Ben götüreyim koyayım, olur mu?
Oraya duman çıkar.
Bu duman oraya da çıkar çıkıyorsa. Orada tavukların şeyi de içine şey yapar.
Çıkmıyor. Yok yok, onu sabaha kadar şey yapsın, üstüne var ya şey örteceğim.
Dur. Sen bence ben götüreyim. Ha koyacak mı?
Bez bez. Dursun orada da güzel bir bez örteyim üstüne.
Hmm.
Koy oraya. Tamam.
Arkadaşlar mis gibi bakar mısınız?
Pestil.
Ellerine sağlık.
Heh, afiyet. Bunu da koy oraya bir.
Bunu ben yalnız yiyebilirim.
Yok, dikkat et. Şimdi şu şekil arkadaşlar, bunu da kaynarıyla şöyle kalanı, ya bismillah diyelim, şöyle şişeme arkadaşlar. Şöylece güzelce ne atıyor bir yandan. Böyle kaynarıyla bunu da koyacağım. Bu da böyle hem reçel gibi arkadaşlar. Ekmeğe banıyoruz bildiğin marmelatı güzelce oluyor. İster sulandıralım, ister böyle içelim. Bir tepsi daha koyabilirim belki besli arkadaşlar. Böyle bu şekil. Ali gel.
Hı.
Elini yakma.
Aa, ağzını nasıl yapacağım?
Ağzını ver, bir şey olmaz, dökmedim. Sonra silerim sen çabuk ısınmadan, düşürmeden alacağım.
Tamam.
Heh.
Ver bana.
Tut ha. Böylece bir şişe daha verdim. Öyle gel.
Tamam. Ah.
Aziyet var ama güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten mis gibi. Diyorum belki bir tepsi bestilde hartanı yapabilirim ufak tepsiyle. Şişeleri fazla şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar.
Önce atacağım şeylere koy.
Alacağım. Çok güzel oldu ha. Ali ıslattım, bestilde de çok güzel oluyor biliyor musun? Al canım.
Ver.
Ver. Şişe ver.
Aha, aha, aha. Yanlışına sana şey veriyormuşum.
No.
Kapak.
Bak bak olsun. Acele et. Acele et. Hani. Ha. Böyle bu şekil güzelce ne sıcağıyla beraber. Arkadaşlar gerçekten mis gibi kokusunu bile vallahi o kadar güzel ki. Aziyet oluyor ama gerçekten bu yıl rahat. Yani yiyeceğiz inşallah. Gelin beraber yiyek canlarım benim. Al Ali. Tut canım.
Al.
Orada bez var. Ver getir hemen. Heh. Al canım. Bundan. Kaç şişe oldu? Güzel oldu ha. Kahvaltı.
Altı şişe oldu şu ana kadar.
Altın oldu.
Bir şişe koyalım getir de onu da besli yapayım getmiş güzelce. Besli de ıslattığın zaman yani o da şey gibi oluyor, güzel oluyor. Böyle tekrar mesela ekmek.
Neyi mi getireyim?
He?
Neyi getireyim?
Büyük tepsi şeyde. İçeri merdivenin altı var ya. Çinko tepsi orada. Biliyorum ama. Get onu da koyalım. Arkadaşlar onu da koyun. Bestil. Böylece mis gibi. Kıyamadım. Gerçekten çok da güzel oldu canlarım. Yapılan işin hiçbir kötüsü olmuyor. Yeter ki yapalım, becerelim. Gelin beraber yiyek canlarım. İnşallah nasip olursa çıkın. Yerim belli, yurdum belli. Gerçekten canı gönülden diyorum yani. Gelmek isteyen hoş geldi, sefa geldi arkadaşlar. Buyurun. Gelin canlarım benim. Şimdiki hal hoşça kalın.